Bu sene biliyorsunuz Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl dönümü. yirmi dokuz Ekim'de birinci yüzyılımızı bitirmiş olacağız. İkinci yüzyılımıza gireceğiz. Biz de dernek olarak bu sene ne çalışmalıyız konusunda çok düşündük. Bulduğumuz şeylerden en önemlisi de memleketimizin birinci asırdaki en önemli sorununa değinmemiz gerektiği sonucuna vardık. Türkiye'nin en önemli sorunu biliyorsunuz şu anda ekonomi olarak gözüküyor. Ee, ama arkasından baktığınız zaman yönetim istikrarsızlıkları sorunu olarak ortaya çıkıyor. Yönetimde istikrarsızlık. Ama bunların hepsine bakınca tarihçilerimizin de mutabık olduğu üzere Türkiye'nin çözülememiş en önemli meselesi yargı sorunu. E, yargı da bizim dernek olarak üzerinde gönüllü olarak çalıştığımız bir sorun olduğu için e, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına girerken bu konuda bir çalışma yapmak gayesiyle e, anayasa konusuna değinmek istedik. iki bin yirmi bir yılında A'dan Z'ye Türk Yargı Reformu ismiyle bir eser yayınladık. Onu Türkçe'de e, yayınladık, İngilizce olarak da yayınladık. Dünyada ve Türkiye'de tartışmaya açtık. Çok büyük kabul görüyor, çok beğeniliyor. Onun için çok gururluyuz. Ama bizim yargı reformuyla ilgili olarak son çalışmamız sürdürülebilir yargı bağımsızlığını sağlamak. Sürdürülebilir yargı bağımsızlığı da memleketimizin yeni bir sivil anayasa sorunu olarak ortaya çıkıyor. Çünkü eğer halk e, mecliste adil olarak temsil edilmez ise o zaman mecliste oluşacak yapılarda anayasa kolayca değiştirilebilir, e, yargı bağımsızlığı kolaylıkla ortadan kaldırılabilir. Böyle bir anayasa tabii ki en başta yönetimde istikrarı sağlamak için, yönetimde istikrar, ekonomik istikrarı sağlamak için, ekonomik istikrar refahımızı artırmak için, Cumhuriyetimizin çok büyük başarılar elde ettiği eğitim, sağlık, ulaşım, iletişim gibi e, konular var, kamu hizmetleri var. Bunlar oldu. Daha da iyisini yapabiliriz ama onları da daha iyi yapabilmek için çözemediğimiz fırsat eşitliği, hukukun üstünlüğü gibi aksayan konuları daha iyi geliştirebilmek için de hep in, e, sivil anayasa gerekiyor. Bizi en çok ilgilendiren kısmı sivil anayasanın sürdürülebilir yargı bağımsızlığının güvencesi olması. Bunun için de e, ülkemizin en önemli sorunu olduğu için hükümetimiz, iktidar muhalefet herkesin de bir sivil anayasa yapma arzusu olduğu için biz de kendi çapımızdan bu konuda destek vermek istiyoruz sivil anayasa yapılmasına. Tabii ki anayasa yapılması kolay bir şey değil. Biz anayasa yazmak üzere ortaya çıkmış değiliz. Sivil bir anayasanın nasıl yapılabileceği, bu konuda farkındalık nasıl oluşturulur, toplumdaki farklı görüşler nasıl ortaya çıkarılır, bunlar arasındaki farklılıklar nasıl giderilir, Başka bir deyişle toplumsal uzlaşma nasıl sağlanır, neler yapılmalıdır e, konularında çalışmak istiyoruz. Ama en başta yapılması gereken şey ülke çapında bir farkındalık çalışması yapılması gerekiyor. Herkesin aslında bütün sorunlarımızın temelinde anayasa olduğunu bilmesi, anayasayı da uzlaşarak yapmamız gerektiği konusunda farkındalık ve bilinç oluşmasını sağlamak istiyoruz. iki bin on yedi yılında ben üyelerimizin katkısıyla Türkiye'nin Orta Demokrasi Sorunları ve Çözüm Yolu isimli bir kitap yayınlamıştım. O zaman da biz sivil anayasa konusuna değinmiştik. Çünkü sivil anayasa yapımı biliyorsunuz daha önce mecliste bir çaba oldu. İki yıl kadar toplum bu konuda epeyce bir birikim yaptı. Herkes Ankara'ya gitti, görüşlerini aktardı. Biz de o zaman vermiştik görüşlerimizi. Fakat o anayasa yapım çalışmaları sonuçlanmadı. Sonuçlanmayınca boşa gitmiş oldu. Biz ta o zamandan bir metodoloji önermiştik. Yani demiştik ki sivil anayasa yapılması Türkiye'nin en önemli meselelerinden birisi. Belki yargıdan da önce geliyor çünkü yargı bağımsızlığını da ona bağlıyoruz. Sivil anayasayı madem yapmak en büyük ihtiyacımızsa bunun nasıl yapılacağı konusunda bir metodoloji yasası çıkarmamız lazım. Yani nasıl yapılır? Bu hangi konular nasıl tartışılır? İnsanlar görüşlerini nasıl ortaya koyarlar? Farklı görüşlerdekiler nasıl bir araya getirirler ve aralarındaki farklılıklar nasıl giderler? Bunlar nasıl dokümante edilir? Nasıl işte insanların erişeceği hale getirilir diye hem sekreteryası hem kaynakları belirli olan bir metodoloji yasası ortaya çıkarmak. Genel mesela çok herkesin katılması gereken şeyler oluyor, konular oluyor farklılıkları gidermek, uzlaştırmak için. Onların nasıl yapılacağı konusunda ortaya koyan, bu konuda e, bütçe ayıran, kaynak ayıran bir metodoloji yasası, bir sekreterya oluşması gerektiğini öneriyoruz. Anayasa eğer e, dayatılırsa hiçbir sorunu çözmez. Belli bir süre sonra Türkiye'de olduğu gibi o sorunlar tekrar karşımıza çıkar. Bir ülkenin anayasasını o ülkenin mensupları yapar. Sivil anayasa diyor isek o ülkenin mensupları medeni şartlarda birbirine dayatma yapmaksızın karşıdakini dinleyerek, uzlaşarak anayasa yapar. Şimdi bunun için de seksen beş milyon kişiyi, siz de dahil olmak üzere herkes, anayasaya ilgi duyan herkes görüşlerini söyleyebilmeli. Bu görüşleri için karşılık bulabilmeli. Böyle bir çalışmayı da böyle kişiler arasında yapmak kolay değil. seksen beş milyon kişiyiz, bir sürü sivil toplum kuruluşları var. Herkesin, ilgi duyan herkesin hiçbir kısıt olmaksızın konuşması lazım. Derdini anlatması lazım, karşıdakini anlaması lazım, farklılıklarını gidermek için de uzlaşması lazım. Bunun için bu metodoloji yasasının çok önemli olduğunun altını tekrar çizmek istiyorum. Biz dernek olarak Bir anayasa komisyonu oluşturmaya karar verdik. Fakat bu komisyonu sadece derneğimiz üyelerinden değil, isteyen herkesin katılabileceği bir komisyon haline getirmek istiyoruz. İsteyen herkesin başvurmasını ve katılmasını istiyoruz. Biz şimdi ekonomik sorunlarla boğuşuyoruz. Fakat bunun çözümü şudur: ekonomik istikrar için daha iyi yargı ve sivil bir anayasa şart. Neden şart? Yönetimde istikrar olmalı ki, devlet yöneticilerimizin kararlarında istikrar olmalı ki, o kararları verirken devlet yöneticilerimiz hukuka uyarlı davranmaya zorunda olmalı ki doğru karar alsınlar. O zaman ne olur? Yönetimde istikrar olur. Yönetimde istikrar olunca o zaman ekonomide de istikrar olur. Tarihimiz bize şunu gösteriyor. İlk yüzyıldaki tarihimiz. Ya yönetimde istikrarı sağlamazsanız ekonomik olarak da başarılı olamazsınız. Peki yönetimde istikrarı nasıl sağlarsınız? Yargıyı bağımsız olarak yöneticilere hesap sorabilir hale getirirseniz. Biz dernek olarak yargının tam bağımsız olmasını arzu ediyoruz. Ülkemizin yargısının dünyanın en ileri yargı sistemlerinin biri olmasını arzu ediyoruz. Bunu sağlayabilmek için de dokuz tane ana başlıkta çok kapsamlı öneriler yayınladık A'dan Z'ye Türk Yargı Reformu adıyla. Orada anayasada yargıya ilişkin hükümleri de yazdık, e, önerdik. O hükümlerle birlikte e, Türkiye'nin yargısı mükemmel bir yargı haline gelebilir. Bazılarımız için ütopik gibi görünen şeyler benim için değil, benim gibi insanlar için değil. Dolayısıyla bizim şimdi bu konudaki görüşlerimizi bir araya getirip gerçekten bunun yapılabileceğini göstermemiz lazım. Benim söylediklerim asla ütopik değil. Bizim e, oluşturmuş olduğumuz A'dan Z'ye Türk Yargı Reformu'ndaki yenilikçi çözüm önerileri dünyadaki bütün sistemlerle karşılaştırdık. Benzerleri var. Bizim onlardan daha iyi olduğumuz yönler de var. Bunu yapamamamız için hiçbir sebep yok.